Destek olan bütün kardeşlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Allah her birinden razı olsun. Yardımlarımız inşallah selametle gidecekleri yerlere ulaşsın diyorum. Bir duayla inşallah buradan besmelemizle bu kamyonlarımızı yolcu edelim. Hocam buyurun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve'afu anna ya Rahim. Veğfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Allahümme zeyyinne bizinetil Kur'an. Şu anda toplandık, huzuruna geldik ya Rabbi. Dünyanın her bir tarafında Bayırbucak Türkmenleri, Suriye'deki, Irak'taki, Myanmar'daki, dünyanın her bir yanında zalimin zulmünden inim inim inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, şu anda merasimini yapmış olduğumuz yardımlarımızı hakkıyla, hayırlısıyla, sağlıkla, sıhhatle, selametle yerlerine ulaştırmayı nasip eyle ya Rabbi. Hayırlı yolculuklar diyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Teşkilatımızın inşallah çalışmalarını sürdürmesini niyaz ediyoruz. Başkanım teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Haydi Bismillah diyoruz. Tırlarımızı yola koyuyoruz inşallah.
Şimdi AK Parti teşkilatları olarak geçen ay bir kampanya başlatmıştık. Bayırbucak'taki bu Rusya'nın da desteğini arkasına alan, Esad'ın zulmüne maruz kalan soydaşlarımıza bir yardım kampanyası başlatmıştık. Tabii bu zulüm karşısında evini, barkını terk etmek zorunda kalan kardeşlerimiz olmuştu. Bununla beraber orada kalıp mücadeleye devam eden kardeşlerimiz olmuştu ve yardıma ihtiyaçları vardı. Bu manada Yozgat'ta düzenlediğimiz kampanyaya duyarlı vatandaşlarımız son derece yüksek bir ilgi gösterdiler. Ağırlık olarak kuru gıda, un, şeker gibi malzemeleri içeren, bununla beraber çocuk bezi, çocuk maması, battaniye, giyim malzemeleri gibi malzemeleri içeren yardımlarımızı 6 tır olarak topladık ve bugün haydi bismillah diyerek yola koyduk. Esasen demin de söyledim, inancımız gereği sağ elin verdiğini sol elin görmemesi esastır. Ancak burada özel bir durum olduğunu düşünerek böyle bir seremonide, böyle bir programda tertip etmeyi uygun gördük. Çünkü orada gerçekten zulüm altında kalan soydaşlarımız var. Onların durumuna dikkat çekmek adına hem de bundan sonra sürekli yardım kampanyası düzenleyen kuruluşlarımız var. Halkımızın o kuruluşlar aracılığıyla oraya yine yardımlarını ulaştırmalarına da bir vesile olabilir miyiz düşüncesiyle böyle bir program tertip ettik. Ben tekrar bu yardım kampanyamıza destek veren bütün kardeşlerime ve bu kampanyaya öncülük eden teşkilatlarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.